Sosyal Lig Analiz Kelepir Avı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. 20. haftayla karşınızdayız. Zor bir haftayı geride bırakıyoruz. Özellikle pandemi açısından oldukça vakalar arttı. Kulüplerde çok ciddi vaka sayıları var. Hatta şu an liglerin ertelenmesi, daha geç başlaması noktasında bile çoğu kulüp ortak fikirde. Resmi yazıları da bugün yarın federasyona gönderilecektir arkadaşlar. O yüzden öyle bir riskle de karşı karşıyayız. Biz yine de programımızı çekelim. Çünkü yapılacak transferler vesaire de etki etmeyecek bu haftaki maçları. En azından kadroya dahil olma anlamında. Tabii aynı zamanda Afrika Kupası'na gidenler de var, giden oyuncular da var. Bu doğrultuda tercihlerimize bir göz atalım. Trabzonspor, Malatyaspor. İlk maçımızda Trabzonspor bence arkadaşlar maçın favorisi. Evinde kazanacaktır diye düşünüyorum. Gol yemeyecektir diye düşünüyorum. Malatya'nın eksikleri de var. Afrika Kupası'na giden Tete gibi. Bununla birlikte Trabzon'dan kaleye Uğurcan alabilirsiniz 7.75. Bruno Peres'i defansa düşünebilirsiniz 7.75. Yani Bruno Peres'in oynayacağını düşünüyorum ve golü katkı verebilir arkadaşlar ciddi şekilde. Ben de aslı kadromda muhtemelen Uğurcan ve Bruno Peres'i düşüneceğim. Bununla birlikte Forvet'ten de Cornelius olabilir kelepir oyuncu olarak 7.75. 3 tane oyuncu Trabzon'dan çok rahat bir şekilde bu hafta düşünülebilir arkadaşlar. Muhtemelen de sizler de 4 diyeceksiniz. Büyük bir sürpriz arayan olmazsa. Diğer maçımız Gaziantep Karagümrük. Bu arada Sumudica'nın da açıklamalarını görmüşsünüzdür. Sumudica 3 oyuncuyla anlaşıldı ve 4 oyuncunun daha geleceğini düşünüyor. Açıkladı. Yani dolayısıyla biraz transferlere umut bağladı. Yani bu hafta da çok fazla Malatya'dan pek bir beklentim yok arkadaşlar. Trabzon evinde kazanacaktır. Bununla birlikte Gaziantep Karagümrük. Evet. Karşılıklı goller olacaktır. Zor maç. Ben bir tık Gaziantep'i önde görüyorum bu maçta. Karşılıklı gol anlamında da kimler seçilebilir? Pesic düşünebilirsiniz. Karagümrük'ten 7 milyon. Gaziantep'ten de Figueiredo'yu düşünebilirsiniz. 6,5 milyon. Her ikisi de forvet mevkisi için düşünülebilir arkadaşlar. Bir diğer maçımız Alanyaspor Başakşehir. Evet, bu maçta zor bir maç. 3 ihtimalli bence. Ama karşılıklı goller olacağını düşünüyorum. O yüzden Alanya cephesinden Efecan'ı düşünebilirsiniz. 7,5 milyon. Ve Başakşehir cephesinden de tabii ki bence Visca artık Trabzon'a imza atması an meselesi. O yüzden o da olmayacak. Başakşehir sıkıntı yaşayabilir bu konuda. Yani Oyun anlamında sıkıntı yaşayabilir. O yüzden orta sahada Berkay oynayacaktır yine. Bu sefer golle de buluşabilir 5,5 milyona. Berkay'ı da deneyebilirsiniz. Bir diğer maçımız Kasımpaşa Hatay. Bu maçta ben Kasımpaşa'yı önde görüyorum arkadaşlar. Yani Kasımpaşa bu maçı evinde kazanacaktır. Kazanmak da zorunda zaten, ihtiyacı var. Umut Bozok düşünebilirsiniz 5 milyon. Onun haricinde başka önerim olmayacak. Yusuf Erdoğan yedek soyuluyor. Yani o yüzden kelepir oyuncu olarak farklı önerebileceğim bir oyuncu da yok. Bu maçtan bu kadar. Yani Hatay'da gol atacağı için Kasımpaşa defansına da gitmedim. O yüzden bu arada El Kaabi de Hatay tarafında Afrika Kupası'nda, bunu atlamayın arkadaşlar. Umut Bozok'la geçeceğim bu maçı. Bir diğer maçımız Galatasaray Giresun. Evet arkadaşlar, Galatasaray'da da kart cezalılar Marka ve Kerem Aktürkoğlu var. Onun yanında Afrika Kupası'na giden ve gerçi orada da sakatlandı Feghouli var. Muhammed var. Ciddi eksikler var bu maçta. Kalede aynı zamanda Fatih Öztürk ve Alparslan da Covid oldu arkadaşlar. Dolayısıyla iki stoperin yokluğunda stoperde Galatasaray'da Nelson ve Işık Kaan olacak arkadaşlar. Bence her ikisi de bu maçta yazılabilir. Nelson 6.75, Işık Kaan 4.5. Işık Kaan'ın da havalı hakimiyeti gayet iyi. Nelson zaten birkaç haftadır ben size söylüyorum arkadaşlar. Özellikle kornerlerde hava toplarındaki hakimiyetini, yani sanki duran top organizasyonunda Galatasaray Nelson'a odaklı çalışmalar yapıyor gibi. Yani her maçta mutlaka bir kafa pozisyonu var. Bence Nelson devam edebilirsiniz. O gol gelecek arkadaşlar, yakındır. Ben Giresun maçında Galatasaray'ın gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Her şeye rağmen, bu kadar eksiğe rağmen. Kalede o yüzden İsmail Çipe'yi de düşünebilirsiniz. 4 milyon. Bence bu anlamda Galatasaray'ın kale defansı gayet kelepir bu hafta. Orta sahada da bu kadar eksikliğin arasında ben Barış Alper'in oynayacağını düşünüyorum. 5,5 milyonla Barış Alper'i düşünebilirsiniz. O da gole katkı verebilir arkadaşlar. Aslında etkili bir oyuncu. İlk 11 başlayabileceğini düşünüyorum ben bu hafta. Forvet'te de biliyorsunuz Halil oynayacak bu kadar eksiğine rağmen. Onun haricinde başka bir forvet oyuncusu yok zaten Galatasaray'ın bünyesinde. Belki bir ihtimal Babel ama Babel'i son haftalarda hiç kullanmadı. Kadroya almadı Fatih Terim. O yüzden hazır transfer döneminde varken aynı şekilde devam eder. Yine olmaz Babel. Halil'le forvette çıkar. Barış Alper'i de düşünebilirsiniz sürpriz olarak 5,5 milyonla. Bir diğer maçımız Konyaspor Sivasspor. Evet, Sivas'ta Faysal Fajr ve Gradel yok. Afrika Kupası'ndalar. İki önemli eksik. Çok çok önemli eksikler. Ben bu maçta o yüzden Konya'yı favori görüyorum. Hatta gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Kaleyi Sehic düşünebilirsiniz. 6,5 milyon. Guilherme duran topları kullanan Guilherme var sol bek.
Onu düşünebilirsiniz 6.75. Abdülkerim var. Yine duran toplarda hava hakimiyeti çok iyi olan, goller bulabilen veya asistler yapabilen bir oyuncu 5.75. Ve orta saha oyuncusu da Serdar Gürler olabilir. 7 milyon arkadaşlar. Bu da Sivas'ın hücuma kalktığı durumlarda, kontrataklarda Serdar Gürler de en etkili silahı olacaktır Konya'nın. Dediğim gibi yani bir Sivaslı olarak söylüyorum bunu. Ben bu maçta tartışmasız Konya'nın gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Yani Sivas bu kadar eksikle sadece Pedro Yatabare ile özellikle oyun aklı olan Faysal'ın da eksikliğiyle ben skor yapamayacağını düşünüyorum arkadaşlar maçta. Göztepe Antalya. Bu maçta da arkadaşlar Göztepe ev sahibi kazanması gerekiyor ama ben oyun planını hiç beğenmiyorum. Yani son hafta özellikle az kadrom için söyleyeceğim bunu. Halil Akpınar tercihi yaptık ve yedekti. İnanılmaz yani yenmeleri gereken maçta. O yüzden enteresan yani orada halen hocayla devam ediliyor. Ve oyuncuları şu an transfer dedikoduları var. İrfan Eğribayat'ın aklı Galatasaray'da. Soner Aydoğdu'nun aklı Konyaspor'da falan filan. Yani takımda bence ciddi problemler var. Hoca gitti mi, kalacak mı? Ya ben maçta yine yorgun olmasına karşı yarın akşam Beşiktaş'ta kupa finali var Antalyaspor'un ama ona rağmen ben Antalyaspor diyeceğim. Çünkü kontra atakta da Antalya daha etkili olan, daha iyi oynayan bir takım. Orta sahadan Mukario 6.75 olabilir veya Doğukan Sinik. O da kontra ataklarda çok etkili. 4.5 o olabilir arkadaşlar. Bu iki oyuncudan birisini kadrolarınıza koyabilirsiniz. Bir diğer maçımız Kayserispor Altay. Evet arkadaşlar, bu maçta da Kayseri ev sahibi bence favori. Haftanın favorilerinden bence. Ben aynı şekilde Altay'ı da çok beğenmiyorum oyun tarzını, oyununu. Ve çok ciddi bir kötü bir seri de yakaladılar şu an ligde. Bu maçı da kaybedeceklerini düşünüyorum. Kayseri'de özellikle bu hafta as kadromu da koyacağım. Gavranovic'i düşünebilirsiniz. 7,5 milyon. Bu arada Thiam Afrika Kupası'nda unutmayın. Ben sadece Gavranovic'le bu maçı geçeceğim arkadaşlar. Altay çünkü gol bulabilir. Hücumda etkili ayakları var. O yüzden defansa, kaleye girmeyeceğim arkadaşlar. Bir diğer maçımız Rize Beşiktaş. Evet, Beşiktaş'ta inanılmaz eksikler var arkadaşlar. Yani daha önünde de bir maç var, dönecekler vesaire. Daha hafta sonuna kadar daha da eksikler artabilir. Nasıl yapacaklar bilmiyorum ama Rize'de de eksikler var bu arada. Pohjanpalo da yok. Remi zaten yoktu. Yani Rize'de neredeyse forvetsiz çıkacak arkadaşlar maça. O yüzden yani ben yine de Beşiktaş'ın gol yemeyeceğini düşünüyorum. Ofansta nasıl etkili oldular? Yine tabii Batshuayi olacak forvette. Pjanic olacaktır. Tabii deplasmana giderse. Bir de Pjanic'in öyle bir durum var. Ama giderler. Gider diye düşünüyorum. Bu kadar eksiklikle gitmesi gerekiyor.
Yani onlarla etkili olabilir Beşiktaş yine de maçta. Ersin 7 milyonla Ersin olabilir kalede. Defansta skor katkı yapabilecek Rıdvan'ı düşünebilirsiniz 4,5 milyon ve orta sahada bu ara formayı kapan ve iyi oynayan bence Oğuzhan olabilir 6,75 arkadaşlar, onu düşünebilirsiniz. Ve son maçımız haftanın Fenerbahçe Adana Demirspor. Kadıköy'de haftanın kapanışı yapılacak. Bu maçta da evet zor bir maç. Fenerbahçe'de eksikler var. Adana Demir'de sadece defansta Resul ve Deli yok defans hattında. Yani ama Adana Demir'in oyun planını çok iyi, çok sevdim. Yani Montella ile çok iyi yere doğru gidiyorlar. Yani çoğu özellikle yabancı oyuncuları da sorunlu ona rağmen. Yani yerli oyuncunun kalitesi de belli bir seviyede arkadaşlar. Çok üst düzey yerli oyuncusu da yok aslında. Olanlar da zaten kiralık biliyorsunuz Yunus Akgün gibi. Ama buna rağmen çok iyi bir uyum içerisindeler. Ya ben bu maçta nedense arkadaşlar Adana Demir'in bu maçta Fener'e karşı yani aslında artık sürpriz demek de ne kadar doğru bilmiyorum. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın bu durumuna karşı ama ben Adana Demir'i daha önde görüyorum arkadaşlar. O yüzden Fenerbahçe'den bir önerim olmayacak. Fenerbahçe yeni hoca tercihine kadar bence sıkıntılı süreçten geçecek. Yine geçecek. Evet, oyuncu kalitesi belli bir seviyenin üstünde, kesinlikle katılıyorum. Hatta ligin en geniş kadrosuna sahip takımı ama bunu oyun planı olarak sahaya süremiyorlar ve maçlarda ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Bence bu maçta sıkıntı yaşamaları için birebir bir maç. Özellikle Fener'in sol kanattan savunma anlamında çok zaafı var. O yüzden Yunus Akgün sağ kanatta etkili olacaktır. Yunus Akgün düşünebilirsiniz 6 milyonla. Forvet'ten de tabii Adana Demirspor'un olası bir golünde parmağı olabilecek ilk oyuncu da Beşiktaş'a karşı ve Beşiktaş'a karşı da yaptığı gibi yine Balotelli olabilir. 7,5 milyonda Balotelli'yi düşünebilirsiniz. Ben Yunus Akgün ya da Balotelli'nin mutlaka skor katkı yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe karşısında Adana Demir'i bir tık önde görüyorum. Belki de benim adıma haftanın sürprizi de Adana Demir olacaktır. Bununla birlikte haftayı genel olarak yorumladık. Kaptan olarak bu hafta as takımında kimleri düşünebilirim? Bence Forvet'te Garbanovic ciddi şekilde olabilir arkadaşlar. Kayserispor'da Altay'a karşı. Onun dışında Trabzon Malatya'yı mutlaka yenecektir. Cornelius düşünebilirsiniz. Hazır canında yokken. Cornelius olabilir arkadaşlar. Kaptan adayı çok ciddi şekilde ki en fazla Cornelius olacaktır bence.
Bir diğer kaptan adayım da Sivasspor'a karşı Serdar Gürler. Orta sahadan seçmek isteyenler için de Serdar Gürler olabilir arkadaşlar. Yani genel olarak kaptan adaylarım bu şekilde. Yani ben kendim adımı söylemek gerekirse genel olarak ben forvetten yapıyorum kaptanı. Orta sahadan genelde yapmıyorum. Neredeyse hiç yapmıyorum. Genel klasmanda son haftayı 103. olarak bitirdim. Son güncellemede 105'e geriledim arkadaşlar. Bu güncellemede neden oldu, nasıl oldu? Enteresan. Farklı farklı yorumlar var, rozetler eklenmiş vesaire. Sıkıntı yok. Şu an 105. sıradayım arkadaşlar. Ligin ilk yarısını 105. bitirdim. Bu hafta özellikle banko oyunculara gitmeye çalışın, oynayan oyunculara gitmeye çalışın. Risk almayın. O yüzden ben de yorumlarımda size söylerken olabildiğince risk almadan yorumladım. Oyuncu isimlerini verdim. Siz de almayın. Çünkü vakalar giderek artacak. Açıklamayan kulüpler var. Açıklayan kulüp var. Galatasaray açıklıyor. Onun haricindeki kulüpler futbolcuya bağlı olarak ortaya çıkıyor. Yoksa kulüpler açıklamıyor arkadaşlar. Hatta soğuk algınlığı diyen kulüpler bile var Covid'e. O yüzden dikkat etmenizi öneririm. Garantiye kaçın bu hafta. Belki de maçlar oynanmayacak. O bile olabilir. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Bol şanslar. Hoşça kalın. Birazdan kadromuz ekranlarda olacak.